Evet, bugünkü makinemiz bir Fimer. Şöyle göstereyim. X206. Evet, burada bakın şu bölgede bir yangın çıkmış. Muhtemelen rölede başlamış. Gördüğünüz gibi. Bakın rölenin altında bu kart yanınca bu bölge tabii bütün is her yeri karartmış. Bakın. Yani aslında bunlar yangın değil, isin buraya yapışması sonucu oluşmuş. Sadece şu bölge bakın yanmış. Gördüğünüz gibi röle ve şuradaki direnç. Tabii ki burada köprü diyotta da bir kısa devre var. Kısa devre köprü diyotta olduğu için tabii şeyin fişini çekene kadar bakın direkt röleden sonra köprü diyot geliyor. Buralar yanmış. Bu kartta şöyle bir şey var. Hani böyle yangın başladığı zaman kolay kolay kart kendi kendine yanıyor yani. Yani sönene kadar devam etmiş bu yangın burada. Kendi kendine sönene kadar. Şimdi burayı bir ben sökeyim. Mecburen deterjanla yıkayacağım. Kartı yıkayacağım yani baştan. Tüm her yerini. Yoksa buna baş gelemeyiz. Yani bunu temizlemek kolay değil. Şuradaki bobini de yıkayacağız. Şuraları falan. Ya buradaki her şeyi yıkayacağım yani mecburen. Dış kasada da sadece arka tarafta birazcık şey var. Belki orayı da yıkarım mecburen. Üst taraflarında var zaten. Başka da bir şey yok. Bakın şeyin içi de bu şekilde. Korkunç görünüyor ama aslında problem sadece şu bölgede. IGBT'ler sağlam, çıkış diyotları sağlam. Muhtemelen kondansatörler bile sağlamdır. Böyle kararmış ama yıkandığı zaman göreceğiz. Bunlar da bir sorun yok diye düşünüyorum. Yine kontrol kartı bölgesi, bunların da sağlam olduğunu düşünüyorum.
Evet, ben şimdi bunu bir sökeyim. Güzelce bir yıkayalım. Bir son halini bir görelim. Ne yapacağız bir bakalım. Evet, ben şimdi makinemizi yıkadım, kuruttum. Bakın son hali böyle oldu. Bu bölge haricinde diğer taraflarda herhangi bir problem yok. Gördüğünüz gibi tertemiz. Evet. Şimdi burada yanan parçalarımızı bir çıkaralım. Direncimiz var. Rolemiz var. Burada varistörümüz var ama varistör de biraz yanmış. Ona da değiştiririz. Bacakları muhtemelen ısıdan zarar da görmüş olabilir. Bilmiyorum. Olmadı. Her neyse. Evet. Şimdi şu köprü diyotumuzu bir aradan çıkaralım. Köprü diyotumuz Evet, köprü diyotumuzu şimdi bir ölçelim. Geri çekeceğim. Evet, artıya siyahı dokunduruyorum. Bakın. Köprü diyotun içinde iki tane diyot kısa devreye düşmüş. Diğer tarafta iki diyotumuz sağlam. Fakat maalesef köprü diyotumuz mecburen değişecek. Gördünüz. Şimdi köprü diyotumuzu sökelim. Birazcık taze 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 lehim verelim.
Köprü diyotu bir de dışarıda ölçelim. Şurası artı. Evet, bakın. Tamamen kısa devre. Zaten bütün bu şeylere bu köprü diyot muhtemelen sebep oldu. Köprü diyot yanınca bütün o akım o bölgeden geçti. Ve sonunda evet, arkasında bir civata var. Evet, bu köprü diyotumuz da bozuk. Evet. Şimdi buraları şey yapacağım. Bana şimdi birkaç tane tel lazım. Evet, şu kenarda dursun. Evet, ön yüz ile arka yüz arasındaki bağlantıyı sağlamam lazım.
Evet, artık enerjimi vereceğim. Şöyle yapalım. Evet, köprü diyotumuz hazır. Ondan sonra rolemiz hazır. Direncimiz hazır. Varistörümüz hazır. Evet, rolemiz çekiyor. Şu ışıkları görüyor muyuz? Evet. Daha şu ışığı bir kapatayım. Yeşil ışığı da görün. Evet, bakın rolemiz de çekiyor. Ve yeşil ışığımız yanıyor. Evet, şu an işlemimiz tamam. İşte fanımızı falan takacağım. Çıkış voltajımız var mı ona bakalım. Gerçi şunları geçici olarak şuraya tutturayım ki. Evet. Fişimizi takıyorum. Rolem çekti. Güzel. Çıkış voltajımı ölçüyorum. 61 volt. Harika. Her şey yolunda. Tamam.
Şimdi toplamaya başlayacağım. Dur, hatta snubber devrelerini de kontrol edelim. Evet, ısınıp ısınmadığına bakacağım. Evet, köprü diyot. Biraz yamuk olmuş ama. Evet, onu boş ver. Güzel. Güzel. Çıkıştaki snubber dirençlerimiz de ısınıyor. Çok güzel. Her şey yolunda. Çok iyi. Evet. Bakın şurada şey direncimiz var. Ön yükleme direncimiz var kondansatörler için. Gerisinde problem yok yani. Şu an 41 dereceymiş. Şimdi buna iyi izleyin. Bakın. Gayet güzel. Evet. İyi görünüyor. Evet. Şimdi burada fan olacak. Onun için şunu biraz daha çekelim.
Evet. Evet. Gayet güzel. Başka da. Evet, böylece güzelce sabitlenmiş oldu. Bakın kıpırdamıyor artık. Tamam. Evet, şimdi bunu nasıl takacağız? Tabii ki önce evet şöyle.
Evet, gayet güzel. Evet, son hali böyle arkadaşlar. Buralar yapıştırıcıyla artık sertleşti. İki röle arası burası. Biri burada, biri burada ayak var. Biri burada, biri şurada ayak var. Buradan güçlendirdik kablolarla. Direncimiz, varistörümüz, rölemiz ve köprü diyotumuz değişti. Bu kadar. Şimdi sadece test etmemiz kaldı. Bir de kapağını kapattık mı işimiz bitiyor. Son bir kez daha çalıştıralım. Evet, gayet güzel. Harika. Evet, şu ışıklarımızı da tam yerine oturtalım. LED ışıklarımız. Potansiyometremizi de pot başlığına taktığımız zaman evet. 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 Her şeyimiz bitti şu an. Hazırız. Çok güzel oldu. Müthiş.
Tam 2 saat sürmüş. Evet, makinemiz şu an teste hazır. Şu an çalıştırdım. Hatta ben bir elektrot falan da yaktım yani yaklaşık. Şimdi bir de beraber kaynağına bakalım. Fan biraz sessiz, biraz zayıf yani güç olarak. Ondan biraz sesi çıkmıyor gibi. Ama çalışıyor yani. Evet. Evet. Yani zaten başka yerinde bir problem yok. Rolemiz, her şeyimiz tamam. Evet, yapılacak da fazla bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Artık buralar bayağı sağlam oldu. Şurası biraz zayıftı, orayı da düzelttik. Trafoyu sabitledim. Soğutucunun bacakları kırılmış. Bunları da plastik kelepçeyle tutturdum. Evet, bu öyle oldu. Bak, bilmiyorum başka yapacak bir şey var mı? Gayet güzel oldu. Şurada ince bir kablo kullanmışlar, 1,5'luk. Onu da 2,5'luğa dönüştürdüm. Evet. Böylece bir tamirimizin de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın.